Var mı lan öyle yağma? He? İsterin müşteriyle takılacaksın. He? Onunla yatacağım, bununla yatmayacağım. Aa, ne güzel İstanbul. Bak, seni bu alemlere ben getirdim. Sana kefil oldum. Sen benim karımsın lan. Seviyorum lan.
Ne biçim sevgi bu? İnsan satar mı sevdiğini?
Ressam da resmini seviyor. Ama satıyor. Heykeltıraş heykelini. Bak. Bizim aramızdaki iş. İşimiz bu. Yani stratejik ortaklık. Karım olacaksın Banu. Sana nikah yapacağım. Telli duvaklı. Ulan işe gelmeyeceksin de nereye gideceksin lan? Başka heriflerle mi gideceksin lan? Ulan bir daha bu evden çıkarsan var ya.
Bırak kızı.
Fehmi Bey.
Ne istiyorsun çocukcağızdan?
Bu da acemi abi. İşi bilmiyor, söz dinlemiyor. Bir dersini verelim dedik.
Gel kızım sen buraya.
Akşam işe çıkması lazım abi.
Gelsene evladım sen buraya. Yanımda yöremde kimseleri ezdirtmem Recep. Akıllı uslu çalışacaksan çalış. Yoksa buraları dar ederim sen, anladın mı?
Mimi Beyciğim.
Beyciğim meyciğim yok ulan. Bu kız bundan sonra benim korumam altında.
Lan Mimi! Bu kız benim hem malım hem karım. Bak sana saygımız sonsuz ama çizmeyi aşarsan...
Sokarım senin çizmene.